Hufaten, yalın ayak vaziyette. Uraten, çıplak vaziyette. Kemâ huliku, yaratıldıkları gibi hiçbir şeyleri noksan olmaksızın. Onlar sükûten, sükût, sakitin cemi burada. Bir sükût var, mastar sekete yeskütü sükûten, susmak. Bir de var sakit, susan demek, onun cemisi bu sükûten, sakitler olarak. Yani e, sessizliğe bürünmüş vaziyetteler. La tekellemu, konuşamaz. La tetekellemu idi. Burada ta'ların biri hasfedilmiş. La tekellemu, konuşamaz. Nefsün. Hiç kimse konuşamaz. İlla biizni, ancak Allah'ın izniyle konuşabilir. Mevla izin e, vermezse konuşamaz. E, mahşerde mevkif mevkif yani. Bir yerde hâdâ yevmü lâ antıkûn, bugün hiç konuşamayacakları gündür buyuruyor. O ayet-i kerime Murselat suresinde geçer. E, orada hiç bir yere gelirler, orada hiç konuşamazlar yani. Başka bir yer vardır, orada konuşurlar. Yevme te'tî küllü nefsin tücâdilü an nefsihâ. Herkes gelecek, kendi adına mücadele verecek eder. Bu da konuşmak gerektiriyor. Nahl suresinin ayetinde. Demek konuştukları yer var. Çünkü sorgu, soru sorulacak, cevap verecek. O zaman konuşmasına izin verilecek. Başka yer var. فَاَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَلَاوَمُونَ. Kalem suresinde mesela birbirine bakacaklar, işte kendine uyulan ağalar, paşalarla onlara uyan e, sefele grubu. Ondan sonra birbirini tenkit edecekler. Sen beni saptırdın, o diyecek sen benim peşime niye geldin? Onlar da konuşma yeridir. Yani yer yer. Ama tabii özrü batıl olan, geçersiz mazeretler ortaya koyanlara konuşma izni verilmeyecek. Ama e, efendim hakkı söyleyen ayrı bir şey. İllâ men ezine lehur rahman. Allah kime izin verdiyse o konuşacak. Ve radiye lehu kavlâ. Kimin sözünden razıysa onu konuşturacak yani. Yalan konuşana da konuşma hakkı vermez. Sus. Yani Allah'ın sonunda yalan konuşulur mu? Çünkü burası dünya mı? Milleti mi kandıracağını zannediyorsun?